Herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi iki D G S geçti. Dün ilk görüşümü paylaşmıştım. O zaman sorulara bakmamıştım. Sorulara bakmadığım için de zorluk seviyesi açısından öğrencilerimden gelen dönütlerden faydalanmıştım. Dün sorular yayınlandı. Daha doğrusu gruplarda paylaşıldı. Ben de on soruları çözdüm. elli sorunun ellisine de baktım arkadaşlar. Konularını tespit ettim. Konu açısından pek bir sürprizimiz yok. Sadece şöyle bir e, benim gözüme çarpan durum oluşmuş. Sınavda sayısal mantık sorularının sayısı e, azaltılmamış. Yani geçmiş yıllara göre, şimdi sınavda biliyorsunuz altmıştan elliye düşürüldü ama her bölümden azar azar soru azaltmak yerine daha çok sayılar ve cebir kısımlarından soru azaltımı yapmışlar. Sayısal mantık kısmına çok fazla çalışmayan öğrenciler de bu sebeple birazcık sıkıntı yaşamış oldular. on yedi tane benim tespit ettiğim sayısal mantık sorusu vardı. on bir tane problem vardı. yedi tane geometri vardı. Geometriden dediğim gibi dünkü videoda da söyledim. Ee, soru azaltımı beklemiyordum ki azaltım da olmadı. Sayılar cebir kısmında da zaten geriye kalan kısım olarak düşünülebilir arkadaşlar. Şimdi sınavda iki bin yirmi bir D G S'ye göre iki bin yirmi iki D G S soru sayısı düşmesi sonucunda zorlaştı mı, kolaylaştı mı, nasıl değişti diye soracak olursanız ben iki bin yirmi bir D G S ile aşağı yukarı zorluk seviyesini benzer buldum. Yani belki bir tık kolay denebilir ama bence iki bin yirmi iki D G S e, sınavı zor bir sınav, çok zor bir sınav değildi matematik açısından, sayısal açısından konuşuyorum. Sözele bakmadım tabii ki alanım olmadığı için. Arkadaşlar yani e, sınavı kötü geçenler varsa muhtemelen e, ya sınav anında bir e, canları sıkılmış olabilir, ruhsal olarak bir sıkıntı yaşamış olabilirler veya e, sınava yeterince hazırlanamamışlardır. Bunu kabul etmemiz lazım arkadaşlar. Sınava doğru bir şekilde çalışmak çok önemli. Sınava iyi çalışmayan bir öğrenci, yeterince çalışmayan bir öğrenci için sınavdaki sorular zor gelmiş olabilir. Bu gayet normaldir. Aslında çok da zor bir sınav olmadığını şöyle söyleyebilirim. Yine ellide e, yanlışları düşüldüğünde kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi doğru civarı yapan öğrencilerim var. E, bu da bana şunu gösteriyor ki demek ki yapılabilecek bir sınavmış. Geometrinin çok zor olduğunu söylemişti arkadaşlarımız geçmiş yıllara göre. Evet, geometri geçmiş yıllara göre bir tık daha zor denebilir arkadaşlar.
Ee, geometride konu seçimlerini nerelerden yapmışlar derseniz çokgen, üçgende alan, yamuk, yamuğun içinde paralel kenar vardı yine yanında. Ee, çemberde açı, katı cisim ve analitikten gelmişti. Yine yorumlarda bir arkadaşımız demişti olasılıktan soru sormamışlar, kombinasyon sormuşlar, o da basit sormuşlar deyip geçmişti. Ee, basit sorup geçmişler demişti. Ben de o arkadaşımın serzenişine katılıyorum. Olasılığa çalışan çok insan var, permütasyon, kombinasyon ve çok vakit kaybettiren bir alan konu. Buna rağmen sınavda bir tane bile olasılık gelmemesi bu çalışan arkadaşlarımızın vakitlerinin boşa gitmesine sebep oldu. Bu açıdan da ÖSYM'yi kınıyorum. Yani olasılık e, eksiltilecek bir alan değil. Kombinasyon sorusu da çok kolaydı. Kümeler desen yine kümelere o kadar çok başlığı var kümelerin içerisinde, çok kazanımı var ama sadece bir tane basit kesişim fark e, sorusu gelmiş kümelerden. Fonksiyonlar yine çok geniş bir konu, çok vakit alan bir konu ama bir tane soru gelmiş. Bunun yanında basamak kavramı bir gibi bir konudan iki tane soru gelmiş mesela. Veya üslü ifadelerden iki tane soru gelmiş. Yani konu seçimlerini çok iyi yapamamışlar diye düşünüyorum arkadaşlar bu yılki sınavda. Yani şimdi üslü ifadelerden bir tane sorsaydın da fonksiyondan iki tane sorsaydın. Çünkü fonksiyon konu yoğunluğu açısından daha yoğun bir konu. Ee, çalışanın tam karşılığını alabilmesi için, yani şimdi bu sınavın amacı nedir? Öğrencileri çalışanla çalışmayanı ayırmak. E şimdi e, fonksiyonun çalışma süresiyle üslü ifadelerin çalışma süresi bir değil. Ve anlama kabiliyeti açısından da anlaması daha zor bir konu fonksiyonlar. Bu sebeple fonksiyonlar, kümeler, permütasyon, kombinasyon, olasılık. Bakın şu üç konudan toplam üç soru var. Yani bu birazcık bence adaletsizlik olmuş. Ee, bunun haricinde zorlayıcı olarak problem kısmı zorlayıcı diyordu öğrencilerim. Problem kısmında hakikaten de zorlayıcı sorular vardı. Kolay soruları problemlerden seçmemişler. Geçmiş yıllarda da problemler zorlayıcıydı. Ee, hareket problemleri sorusu özellikle zorlayıcı bir soruydu. O konuda katılıyorum öğrencilerime. Ee, bunun haricinde yüzde beni şaşırttı. Yüzdeden üç tane falan soru var. Bakayım tekrardan. Şöyle. Yani yüzde problemlerine üç tane yüzde problemi sorusu var. Bir tane de kar zarar var. Yani yüzdenin içerisinde düşünürsek bir tane de kar zarar, dört tane yüzde kar zarar sorusu var sınavda. Ee, Bunun yanında işçi problemi yok mesela sınavda. İşçi problemi sormamışlar. Karışım problemi sormamışlar. Bunları elemişler. Saat problemi var. İki tane saat problemi var. Ama basit. Basit saat problemi sorularıydı. Ee, şimdi zor olarak sayısal mantıkta kolay sorular vardı. Bunun yanında sayısal mantıkta birkaç sorunun üçüncü sorusu veya ikinci sorusu zordu arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Ee, evet mesela şu soruya yıldız atmışım. Birazcık zor bir soruymuş. Şimdi soruları tabii ki sizlerle paylaşamıyorum. Ö S Y M izin vermiyor. Ancak sizler de bunları merak ediyorsunuz diye düşünüyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi bire göre zor muydu, kolay mıydı açısından bunları konuşuyoruz. Kanalda yine iki bin yirmi üç D G S'ye hazırlanacak öğrenciler için iki bin yirmi iki D G S'de hangi konudan kaç soru çıkmış videosu da paylaşacağım. Bizim için yol gösterici olacaktır gelecek yıllara. Tabii ki de elli soruluk ilk sınavdı. elli soruluk ilk sınava giren şanssız tayfadan, tayfadansınız iki bin yirmi iki D G S tayfa olarak. Ancak içinizi ferah tutun. Zorlayıcı soruları yapamadıysanız yapamayan da çok insan var diye düşünün. Çünkü gerçekten de öyle. Sizi zorlayan sorular, eğer çalışmadıysanız çoğu soru sizi zorlamıştır ama çalıştıysanız ve zorluyorsa emin olun diğerlerini de zorlamıştır. Böyle düşünmeye çalışın arkadaşlar. Ee, İnşallah istediğiniz yerlere yerleşirsiniz. Temennim bu yönde. Yine videolarla yeni bilgiler geldikçe, sınavla ilgili öğrencilerimden dönütler geldikçe sizlerle paylaşacağım. Tercih dönemi de yine sıralamalar belli olduğu zaman e, nasıl tercihler yapmalıyız onunla ilgili de birkaç video çekeceğim arkadaşlar sizlere. Tercihte de çünkü hata yapanlar oluyor. Tercih yapıyor sonra aa, gitmeyeceğim diyor, puanı kırılıyor öbür sene. Böyle hatalara düşmemeniz için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Puan hesaplamalarında çıkan sıralamalara göre arkadaşlar, netinize göre iki bin yirmi bir sıralamalarına yakın sıralamalar geleceğini tahmin ediyorum iki bin yirmi iki D G S sıralamalarında. Ee, bu açıdan da hani internet sitelerinde puan, e, net girişi yaptığınızda size bir sıralama veriyor ya, iki bin yirmi bire göre şu sıralama, iki bin yirmiye göre şu sıralama diye. Ben iki bin yirmi bir sıralamalarına benzer sıralamalar geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu sınav bence iki bin yirmi bire yakın bir sınavdı diye düşünüyorum. İnşallah hepiniz için hayırlı olur sonu. Kendinize dikkat edin. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.